Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Ve la akibetü lil mutteğin Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecma'in Sayın seyirciler ve aziz dostlar Bu ikinci bir program Bundan önceki program bu ilk ders iki ders birbiriyle bağlantılı olduğu için Bir öncekiyle alaka kurmamız Dolayısıyla orayı bir özetlememiz gerekiyor. Mevcudat varlıklar, mevcudat safahatında, sayfelerinde Esma-i İlahiye'nin, Allah'ın Celle Celaluhu isimlerinin tecellilerinin güzelliklerinden bahsediyorduk. Bu mevcudatta görülen güzellik Cenab-ı Hakk'ın esmasının güzelliklerinin tecellileridir bahsettiğimiz mevzu Risale-i Nur külliyatında şualar mecmuası dördüncü şua olan ayeti hasbiyenin altıncı mertebesi olan hasbunallahu ve nimel vekil ayeti i, -i nurenin altıncı mertebesinin den bahsediyorduk. Bu ayeti hasbiyede Ustad Bediüzzaman Hazretleri mevcudatta görülen güzelliklerin Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin güzellikleri olduğunu, onun delillerini, ispatlarını bir önceki program, başka bir program, bu ikinci bir program orada arz etmiştik. O arz edilen <laughs> kısmen mücmel olan fakat ben dilimin döndüğü kadar aziz dostlarımızın, siz aziz dostlarımızın ve sayın seyircilerin anlayabilmeleri için bu önemli gerçekleri, hakikatları anlayabilmemiz için bütün dostlarımızın tabi televizyon umumi bir yayındır. Çok değişik idrak ve izan seviyesinde olan dostlarımız mevcuttur. Mühim olan hakikatların herkes tarafından anlaşılması ve hakikatların herkes tarafından paylaşılmasıdır. Onun için <laughs> dilimizin döndüğü kadar, anlayabildiğimiz kadar hakikatları arz etmeye, tafsil etmeye, izah etmeye bir meslek, benim için de bir meslek, bir meşrep tarzıdır. Şimdiye kadar anlattıklarımızın özetlerini arz ettik. Şimdi bundan sonra mevcudat aynelerinde, varlıklarda esma ilahinin tecellilerinin güzelliklerini Güzellik deyince mutlak sos kemalına masruftur. İlk hatıra gelen çiçeğin güzelliğidir güzellik yanlış şişeye münhasır değildir. Allah'ın isimlerinin bütün tecellileri güzeldir. Ve güzelliğin çok çeşitleri vardır. Çok mütenevvidir. Çok çeşitlidir. Zaten e, güzellikte, güzelliğin her çeşidinde namütenahi mertebe vardır. Güzelliğin her çeşidinde de namütenahi sayılmayacak mertebe vardır. Zira bir şeyin zıddı içine girmesiyle mertebeleri meydana getirir. Bu da Risale-i Nur'da çok önemli bir hakikattır. Üstad Bediüzzaman Hazretleri kudret ilahiyede mertebe olmadığını Risale-i Nur'un değişik yerlerinde 20. mektubun 2. makamının ve velâkülü şeyin kadir bahsinde o 29. söz fail muktedirdir bahsinde el-hüccetü zehranın Allahu ekber mekülü şeyin ilmen ve iradeden ve kudreten kudretle ilgili bahiste anlatmaktadır. Bunlar çok ilmi gerçekler ve dolayısıyla ruhu şad olsun, makam ali olsun. Bu hizmeti Kur'an'ıya kıyamete kadar bütün insanlığı tenvir eylesin. Ve böylece Cenab-ı Hak bu hizmette de bizi ve neslimizi daim ve kayım eylesin. Amin. Yani hangi meseleye temas etsek orada derin ipi olmayan bir engin denizle bir okyanusla karşılaşıyoruz. Bir okyanusa dalmış oluyoruz. Evet. Cenab-ı Hakk'ın Azze ve Cel bütün esmasının tecellilerinde namütenahi mertebeler var. Namütenahi. Mesela Cemil isminin namütenahi mertebesi var. Mertebe bir şeyde mertebe zıddının içine girmesiyledir. Bu önemli bir kaidedir. Işık da mertebe zıddının içine girmesiyledir. Şu anda bu stüdyo gayet aydın. Ama burada daha aydınlık, daha kar karanlık var. Dolayısıyla daha fazla lamba daha fazla aydınlanır. Demek ki burada karanlık, karanlık ışığın içine girdiği için mertebeyi meydana getirmiştir. Kudrette mertebe. Mesela bizim kudretimiz mertebelidir. 10 kiloyu kaldırırız, 20 kiloyu biraz daha, 30 kiloyu, 50 kiloyu kaldıramayız. Ve 10 kilo ile 20 kiloyu aynı kolaylıkla kaldıramayız. Ama Allah'ın kudretinde mertebe yok. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kudretinin zıddı olan, Acizlik Allah'a arız olmaz. Allah kadir mutlak. Kudret Cenab-ı Hakk'ın sıfatı zatiyesinden, Cenab-ı Hakk'ın zatından ayrılması mümkün değil. Ayrılmayınca zıddı olan acizlik kudrete arız olmaz. Yani aciz olmaz. Aciz olmayınca mertebesi olmaz. Mertebesi olmayınca azın çoğun farkı olmaz. Onun için bir çiçeği yaratmakla bir baharı yaratmak Allah'ın kudreti karşısında eşsizdir müsavidir, farksızdır, hiç farkı yoktur. Ma halkukum ve la basukum kenefsin vahide. Sizin yaratılışınız ve öldükten sonra diriltilmeniz bir tek nefsin yaratılması, diriltilmesi gibidir buyuruluyor. İşte bu kudretteki kolaylık, yaratılıştaki kolaylık. Bu Risale-i Nur'un ve Kur'an'ın sırlarından bir sırdır. Hilkas sırrıdır. Risale-i Nur yüze yakın tılsamatı Kur'an'ı, Kur'an'ın tısımlarını sırlarını halletmiştir. Bunlardan birisi de hilkat sırrıdır ve bu sır demin bahsettiğim risalelerde fassal bir surette herkesin anlayacağı bir şekilde misallerle izah edilmiş, ispat edilmiştir. Evet, mevcudat aynelerinde Esma-i İlahi'nin tecellilerinin dolayısıyla güzelliklerinin çeşitlerini ve çünkü o çeşitlerinde namütenahi mertebelerini, bu mertebenin birazını anlayabilmemiz için mesela gül de güzeldir, başka bir çiçek daha güzeldir, başka bir çiçek daha güzeldir. Demek ki güzellikte mertebe, mertebe güzelliğin zıddı olan içine girmesiyledir. Allah'ın güzelliğinin de mertebesi yok. Tecellilerinde mertebe var da Cenab-ı Hakk'ın güzelliğinde mertebe yok. Çünkü, çünkü güzelliğin zıddı olan zıddı Cenab-ı olmamıştır. Onun için cemil mutlak diyoruz. Mutlak cemal. Cemalini engelleyen, mutlak cemalda bir kemal, mutlak kemalda bir cemal. Evet bu tabirler sana da çok geçer. Kemal sıfat güzelliğidir. Cemal zat güzelliğidir. Evet aziz dostlarım. Kemal sıfat güzelliğidir. Cemal zat güzelliğidir. Zatı güzel olsa sıfatı güzel olmasa bir işe yaramaz. Sıfatı güzel olsa zatı güzel olmasa da işe yarar. İşe yarar. Onun için Allah zatıyla, ile sıfatları ile esması ile namütenahi güzel, mutlak güzel. Allah bu sıfatlarının güzel tecellileriyle de bizi güzelleştirmiş. Biz de ihtiyar ve irademizle inşallah Teala güzel hareket ederek kainatın güzellikleri içerisinde sırıtmamaya ve güzel olmaya çalışacağız. Buna dair de Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin ikazı ve irşadı var. Şimdi bir önceki programımızda mücmel bir suret anlattıklarımızı şimdi tavsili bir surette yine beraber okuyarak bahis bahis program paragraf paragraf böylece izaha çalışacağız. Bismillah. Eğer Cemil-i esmasındaki hüsünlerin Allah'ın isimlerindeki güzelliklerin mevcudat aynelerinde mevcudat aynalarında bir cilvesini müşahede etmek istersen. Cilve, o ismin manasının tecellisi, görüntüsü. Yani, çiçekteki güzellik, cemil isminin görüntüsü. Çiçekteki düzgünlük, çiçekteki ölçü, adil isminin görüntüsü. Çiçekteki renk, nakkaş isminin görüntüsü. Nakkaş, nakış. Ve ilahiri, çiçekteki plan, program, mukadir isminin görüntüsü. İlim, Alim isminin, Hakim isminin, Rahim isminin görüntüleri. Yani cilve bu demek. Bunlar Risale-i Nur'da bir terimdir. Bu terimler ezberlenir, anlaşılırsa mevzular okunurken dolayısıyla o mevzuya aşina olunur, daha rahat anlaşılır. Onun için ben Risale-i Nur'daki terimlerin bir list, bir kitap halinde, ufak bir risale halinde yazılarak yazılmasını arzu etmiştim. Ama eli kalem tutan dostlarımız buna fazla bakmadılar veya yapmışlar da benim haberim yok, onu da bilemiyorum. Cemil-i Zülcelal'ın eğer Cemil-i Zülcelal'ın esmasındaki hüsünlerin mevcudat aynelerinde bir cilvesini müşahede etmek istersen zeminin yüzünü bir küçük bahçe gibi temaşi edecek bir geniş hayali gözüyle bak. Hem bil ki rahmaniyet, rahimiyet, hakimiyet, adiliyet gibi tabirler Cenab-ı Hakk'ın hem isim, hem fiil, hem sıfat, hem şeyenlerine işaret ederler. Cenab-ı Hakk'ın esmasının güzelliklerini görebilmek için hayali bir göz diyor Usta Hazretleri. Hayali bir göz. İleride diyor ki bahar da bir çiçektir. cenneti görülmedik bir çiçektir. Baharın tamamına bakabilirsen cenneti iman gözüyle görebilirsen bak gör. Demek ki görülebiliyor. Hayali bir göz Dolayısıyla nurani bir göz, keyfiyet kazanmış, nuraniyet kazanmış, filiyet kazanmış bir gözle de görülebiliyor. Evet orayı ispat edeceğim nasip olursa inşallah teala. Bir önceki programda söylemiştik. O programdaki sorduğumuz suallere cevaplar vereceğiz inşallah teala. Burada rahmaniyet, rahimiyet, hakimiyet, adiliyet üç isimden bahsediyor. dört isimden bahsediyor. Adiliyet, adalet. Allah adildir. Adaleti mutlaka sahibidir. Adaletin kelime manası, Hak sahibine hakkını verme olduğu gibi adalet ölçülü yaratma demektir. Aziz dostlarım, mümin Allah'ın rububiyeti mutlakasına, uluhiyeti mutlakasına kayıtsız kayıtsız şartsız inanmalıdır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bu inancın tekrarıdır ve bu inancı mutazammindir Delalet etmektedir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur, mabut yoktur diyen bir mümin, kelime-i tevhidi söyleyen bir mümin, kelime-i tevhidin bütün meratibiyle, esma-i ilahiyenin bütün mertebeliyle Cenab-ı Hakk'ın birliğini ilan etmiş, itiraf etmiş, tasdik etmiştir, ikrar etmiştir. Ve bu ikrar üzere ölecektir. Ve bu ikrar üzere yaşamalıdır, yaşamalıyız. La ilahe illallah diyen bir mümin, la ilahe illallah dediğimiz zaman, la adile illallah Allah'tan başka adil yoktur. La rahime illallah Allah'tan başka rahim yoktur. La kerime illallah Allah'tan başka kerim yoktur. Bir sohbetimiz inşallah Teala ile devam ederse edecek. Bir sohbetimiz tevhid hakikatlarını, tevhidi anlatacak. Kainat sefatında müşahede ettiğimiz tevhid hakikatlarını, Allah'ın isimlerindeki tevhid mertebelerini ve dolayısıyla dolayısıyla tevhidle tevhidle ölerek Allah'ın güvencesine mazhariyetimizi bir sohbetimizde tafsili bir surat anlatacağız inşallah teala. Tevfik ilahi refik olur nasip olursa niyet ediyoruz inşallah teala nasip olur arz ederiz. Böylece Cenab-ı Hakk'ın adil olduğunu da beyan etmiş oluyoruz. Onun için Cenab-ı Hakk'ın icraatında Cenab-ı Hakk'ın ahkamı Kur'an-ı Kerim'le beyan ettiği ahkamı kutsiyesinde ve dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın taksimatında taksimatında adil olduğuna inanmamızın inanmamızın gerektiğini ve bu inancımızı kelime-i tevhidle itiraf etmiş, tasdik etmiş, ikrar etmiş oluyoruz. Burada söylenmesi lazım gelen pek çok mesele vardır. Kader-i inanmak, başımıza gelen hadiselerin hak olduğuna, güzel olduğuna inanmak, Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiği, ikram ettiği taksimat, zekadır, kabiliyettir, ilimdir, bilcidir. bunların, bunlara kanaat edip bunların adaleti ilahiye ile bize ihsan edildiğini, adil Cenab-ı Hakk'ın bu taksimatta adil olduğuna inanmak. Hüzeyin kabilesinin, Beni Saat kabilesinin ganaimi, ciranede taksim ediliyor. Mekke-i Mükerreme'nin fethinden sonra Cirane'de Şafii mezhebinin Umre miqatıdır Cirane. Taif ile mekke şey, efendim Mekke-i Mükerreme ile Mükerreme'den biraz ileride bir yer. Bizimkisi biraz daha farklıdır Hanefi mezhebinin. Taksim edilirken birisi diyor bu adil olmayan bir taksim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeni Müslüman olmuş olanların gönüllerini malla fethediyor. Ve tasarruf sahibidir, yetkilidir. Yetkisini kullanıyor. Hikmete masli, maslahatı mebni hareket ediyor. Münafıklardan birisi bu adil olmayan bir taksim deyince Nebi Zişan Efendimiz Rahim Allahumuz Allah, Allah Musa'ya merhamet etsin. Bundan daha fazla eziyet olundu da sabretti. Hazreti Musa Aleyhisselam bundan daha fazla eziyetiyle sabrolundu. Şöyle kısaca ben arz edeyim. Beni İsrail tırıl çıplak yakan, yıkanıyorlardı. Banyo yapıyorlardı. Hz. Musa Aleyhisselam Arun'dan, Edeben'den onlarla beraber yıkanmıyor. Beni İsrail, yani İsrailoğulları, Yahudiler Musa bizimle yıkanmıyor. Musa'nın vücudu yaralı, bereli, yarasını, beresini, ayıbını bizden örtüyor, bizden gizliyor. Gizlemek için ayrı yıkanıyor. Halbuki peygamberleri Cenab-ı Hak eksiksiz, kusursuz yaratmıştır. Bir gün Hz. Musa Aleyhisselam banyo yaparken bir taşın üzerine elbiseleri koymuş banyo yapıyor. Taş Hz. Musa'ya yapılan ithamdan Cenab-ı Hak, Cenab ı Hak, Hz. Musa'yı kurtarmak için taşa emir veriyor. Taş elbiseleri aldığı gibi Ben İsrail'e doğru yürüyor. Hz. Musa Aleyhisselam dur filan deyince Allah'ın emriyle yürüyen taş Hz. Musa'nın emriyle durmuyor. Ve ben İsrail'e yaklaşıyor. Onlar Hz. Musa'yı görüyorlar, bakıyorlar vücudunda yara bere bir şey yok. İftira etmiş olduklarını anlıyorlar. Ve böylece Nebi Şerif Efendimiz Allah Musa'ya merhamet etsin. Bundan daha fazla fazlasıyla eziyet olunduğunda sabretti. Buyururlar, buyuruyor ki yazık ben adalet etmesem kim adalet eder? Ben adil olmasam kim adil olur? Allah Celle Celaluhu esmasının en azamı masarı kılmış. Yani fahri kainat efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah'ın kemalatının en cami aynası, esma-i ilahiyenin en azami tezelligahı, en azami mazharı, kemal i mutlakın en parlak aynası. Yani Allah rahim, Allah'tan sonra en merhametli Resulullah. Allah adil, Allah'tan sonra en fazla, en adil Resulullah. Allah cömert, Allah'tan sonra en fazla cömert Resulullah. Allah Celle Celaluhu Kerim, Allah'tan sonra en fazla Kerim Resulullah ve hakeza. Allah gafur, bağışlayıcı, günahlar affedici. Allah'tan sonra kusur kabahatları affeden af Allah'ın iznine bir Allah'ın izne bina. Allah'a ait olan kulu peygamber affedemez. Affetme yetkisi ancak Cenab-ı Hakk'a aittir. Ama yapılan şahsına ait, yapılan olan eksiklikleri, nahoş davranışları bağışlama. Allah halim kızmıyor. Allah'tan sonra en fazla halim Resulullah. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın esmasının bütününü en azami masarı. En azami masarı olduğu için en adil. Onun için buyuruyor ki yazık. Ben adaletli olmasam, adil olmasam kim adaletli olabilir? Aziz dostlarım bunlardan bizim çok istifade edeceğimiz meseleler var. Yani Cenab-ı Hakk'a iftira ediyorlar, Cenab-ı Hakk'a eziyet ediyorlar, Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'a iftira ediyorlar, yalan söylüyorlar, eziyet ediyorlar. Onlar sabır ve tahammül ediyor. Biz de sabır ve tahammül edeceğiz. Bize de yapılan eziyetleri hoş karşılayacağız, affedeceğiz, bağışlayacağız, görmemezlikten geleceğiz, kızmayacağız, halim olacağız, sabır olacağız. Dolayısıyla ölçülü hareket edeceğiz. Ölçülü davranacağız, ölçülü yiyeceğiz, ölçülü içeceğiz, ölçülü giyeceğiz, ölçülü konuşacağız, ölçülü güleceğiz, ölçülü latife yapacağız ve hakeza böylece ad isminin mazharı olacağız. Ad ismiyle, ad ismiyle adil olan Cenab-ı Hakk'ın ad sıfatı ile mütehallik olacağız. Kur'an-ı Kerim'de mazhar olarak kullanılmaktadır. Yani adil kullanılıyor. Aslında adil. Burada mübalağa ifade etmek, adaletteki mübalağa, adaletteki haşmeti, hakimiyeti ifade etmek içindir. Evet, sıfat isim yerinde kullanılmaktadır. Allahu adilun, Allah adildir. Allahu adlin denince Allah, Allah Celle Celaluhu her şeyde adaleti mücessem bir surette, ölçülü, tartılır olarak görülmektedir. Evet, şimdi mevcuda sayfelerinde esma ilanın tecellilerini tafsili bir surette bir kas ismin tecellisini göreceğiz. İşte başta insan olarak bütün hayvanatın muntazaman bir perdeyi gayipten gelen erzaklarına bak. Rahmaniyeti ilahiyenin cemalını gör. Cümleyi bir daha tekrarlıyorum. İşte başta insan olarak bütün hayvanatın, bütün canlıların kuşunun böceğinin sineğinin çiçeğinin ağaçlar da dahil olabilir burada da ağaçlarının ağaçların çünkü onlar da bir noktada canlı hayvanat deyince taziyede de canlılar nebatat eşçar onlar ağaçlar ve bitkiler bütün canlılar her birisinin ayrı ayrı rızkı vardır bu rızkın rızık deyince rızık deyince yalnız maddi gıdalanmaya münhasır değildir Bununla ilgili mevzu içerisinde kısaca bazı hususlara temas edeceğim inşallah Teala. İşte başta insan olarak bütün hayvanatın müntazaman bir perdeyi galip kayıptan gelen kaybi bir perdeden gelen erzaklarına bak. Rahmaniyeti ilahiyenin cemalini gör. Evet aziz dostlarım, sayın dinleyiciler, sayın seyirciler. Rezzak isminin tecellisidir. Cenab-ı Hak Azze ve Celle yüzlerce, binlerce çeşit canlı her birisinin keyfine göre, sindirim sistemine göre rızık yaratmıştır. Kimisini etle besler, kimisini sütle besler, kimisini otla besler, kimisini meyve özüyle besler, meyve ile besler, kimisini toprakla besler, rezzav kerim. Böylece hiçbir canlının rızkını, rızkını ihmal etmez. Buradan tahalluk etmemiz lazım gelen hususlara işaret etmeden geçmeyeceğim, geçemeyeceğim daha doğrusu. Rezzak, yani Cenab-ı Hak Azze ve Celle, rezzak mübalağayla rızık veren demektir. Mübalağayla rızıklandırıyor. Bütün rez rızkın bütün çeşitleriyle, maddi manevi rızıklarıyla mahlukat rızıklandırıyor. Evvela canlıları, hayvanları, insanları, hele insanı ummadığı yerden envai çeşit rızıklarla rızıklandırıyor. Dünyayı insan için yaratmış. Bütün nimetler sanki insan için yaratılmış. Sanki insan için yaratılmış tabiri fazla insan için yaratılmış. İnsan kainat sarayının en mükerrem misafiri. İnsanın Cenab-ı Hak tarafından yapılan ikramına akıl, hayal ermez. Aziz dostlarım bunları düşünmek zorundayız. Bunları tefekkür etmek zorundayız. Yüce Kur'an'ımız bununla ilgili tefekkürü bize emrediyor. Fel yanzuril insanu ila taami. İnsan yediğine baksın buyuruyor. Yediğini tefekkür etsin. Halal mı, haram mı, nasıl yaratıldı? Cenab-ı Hakk'ın hangi isimleri tecelli ediyor ve bundan maksat nedir? Bu rezzakiyet tecellisinden insanlar, insanlar nasıl istifade etmeli? Nasıl feyiz almalı? Bunlarla nasıl mütehallik olmalı? Bunlarla nasıl bine kanaate sahip olmalı? Bunları bize ikaz ediyor. Yani Cenab-ı Hakk'a müşahede ediyoruz. Bunun tafsilatına girmeye fazla gerek yok. Bu kadar canlıyı, böceğini, yerde sürünenleri, yerin altında dolaşanları, suyun derinliklerinde kalanları, havada uçanları, bu kadar canlıları, hiçbirisini unutmadan keyfine, iştahasına, sindirim sistemine göre rızıkla onları rızıklandırıyor, rezakiyetle taltif ediyor, tekrimi, ikram ediyor, ihsan ediyor. Mahlukatın en şereflisi, Dolayısıyla kainat sarayının en mükerrem misafir insan olduğuna göre Cenab-ı Hak bu kadar mahlukatın rızkını ummadığı yerden ihsan ederse Allah'ın rızkını ihmal etmez. Öyleyse aziz dostlarımız, sayın seyirciler, rezzakiyete itimat etmemiz, Cenab-ı Hakk'ın rezzakiyetine güvenmemiz gerekiyor. Kelimeyi tevhidle yaptığımız itirafa sadık kalmamız icap ediyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği zaman, dediğimiz zaman la ilahe illallah dediğimiz zaman la razzaq illallah rızkı ancak Allah verir. Ağaçtan meyveyi Allah ihsan eder. Elsiz bir böceğin eliyle ipeyi Allah ihsan eder. Zehri bir böceğin eliyle balı Allah ihsan eder. Dolayısıyla denizden balığı Allah ihsan eder. Koyundan keçiden sütü Allah ihsan eder celle celaluhu. Bunların hepsinin tecellisi, işte rezzakiyet tecellisi işte bu. Rezzak isminin tecellisi, tecelli görüntüsü. Öyleyse bu tecelli azamın karşısında biz insan olarak mashar olduğumuz bu sayısız nimetlerin ve bu harika ikramların karşısında Cenab-ı Hakk'ın rezzakiyetine kanaat edip helal dairesinde kalmalı, harama tenezzül edilmemelidir. Harama tenezzül etmemeliyiz helale kanaat etmeliyiz. Çalışmalıyız. Rahmet kapısını çalmalıyız. Esbaba tevessül etmeliyiz. Vazifemizdir, görevimizdir. Ama neticesine kanaat etmeliyiz. Hak, hakikat olduğuna, bizim için helal olacağına inanmalıyız. Başkasının hakkına, hukukuna, tecavüze tenezzül etmemeliyiz. Mesela demin bahsettim mirasla ilgili. Mirasla ilgili Cenab-ı Hak adili mutlaktır. Babamızın, kardeşimizin, ailemizin, diğer yakınlarımızın vefatından bize intikal eden hakka kanaat etmeliyiz. Bizden intikal edecek miraslarımıza, varislerimize intikal edeceklerimize kanaat etmelerine onları inandırmalıyız. İnandırmalıyız. Allah adildir, rahimdir, kerimdir. Onun için hak, haktır. Kimden gelirse olsun, kimin olursa olsun mutlaka hesabı sorulacaktır. O bakımdan bu çok önemli bir mevzu. Bu halalla haramla ilgili bir hususur aynı zamanda. Böylece rezzakiyetin tecellisini müşahede edip rezzak Kerim'in rezzakiyetine kanaat edip inanıp ve onun mucibiyle amel ederek onun ahlakıyla bu ahlakla mütekallik olmalıyız. Hem bütün yavruların mucizane iyaşelerine ve başları üstünde ve annelerinin sinelerinde asılmış tatlı, safi, abu kevser gibi iki tulumbacık süte temaşe ile rahimiyet-i Rabbaniye'nin cazibedar cemalini gör. Maşallah barekallah. Aziz dostlarım aslında yavruların gıdalanmasında rezakiyet teceresidir. Ama onda bir farklılık var. Mevla-i Kur'an-ı Kerim'de وَاِنَّ لَكُمْ فِي الْعَنْعَامِ الْعِبْرَةِ Hayvanlarda sinisin ibret alacak şeyler vardır. نُسْخِيكُمْ مِمَّا فِي بِدُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِسًا سَيْغَلٍ شَارِبٍ kan ve gübrelerin içerisinden safi, mukaddi, besleyici, akımı, yutumu kolay süt ihsan ediyoruz. Bunda sizin için ibret alacak şeyler vardır. Cenab-ı Hakk'ın kudretinin, rahmetinin, gücünün, haşmet ve hakimiyetinin, iltifatının, rezakiyetinin, vehhabiyetinin delilleri vardır. Delilleri vardır. Aziz dostlarım, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri tefsir ediliyor. Şu cümle bu ayeti tefsir ediyor, izah ediyor. Süt bir sütün kendisi hariska, mutlak manada süt. Sabahleyin ot, akşam süt. Hayvan hayvanlar, koyunlar, keçiler, develer, sığırlar meraya gidiyorlar. Memelerinde bir şey yok. Otları yiyorlar, akşama geliyorlar. Böyle bir fabrika, böyle bir laboratuvar yapılmış değil, yapılamaz. Onun için Koyunun, keçinin, sığırın kahrını çekmeye, çekmeye süt yemek için mecburuz. Süt yemek için mecburuz. Sütün kendisi bir harika. Bir de her sütün kendisi bir harika. Her canlının sütü ayrı. Koyunun sütü ayrı, keçinin sütü ayrı. Devenin sütü ayrı, sığırın sütü ayrı. Atın, beyginin sütü ayrı. Beygirin sütü kımız malum. Dolayısıyla folk balığının sütü ayrı. Yüzde 45'i yağ. Kangurunun sütü ayrı. Bu kadar sütü ayrı ayrı tezgahlardan, ayrı ayrı rahmet hazinelerinden ikram edip, annelerinin şeffetleriyle beraber yavruda yarattığı sindirim sistemine uygun olarak ihsan eden razzak Kerim, rahman Rahim, fettah Alim olan Mevla-i karşı nasıl boyun eğmeyiz, nasıl el atıp boyun bükmeyiz, yalvarıp yakarmayız, onun hazineyi gaybesinden istifade ve istifaza etmek talebinde bulunmayız. Evet aziz dostlarım, bunlar kudret harikalarıdır. Bunları tefekkür etmek zorundayız, düşünmek mecburiyetindeyiz. Tefekkürü saatin hayrı ibadeti senetin, bir an tefekkür bir yıl ibadetten evladır buyrulur. Füzeyl Yaz, Füzeyl Yaz büyük bir veli, insan düşünmekle insandır der. Demek ki bir sütü görünce Allah'ın ikramını hatırlayacağız. İkram mükrimi hatırlatır. İn, nimet münimi hatırlatır. Nimet kendi kendine olmaz. Demek ki bir inam eden, bir ihsan eden var. İkram kendi kendine olmaz. Demek ki bir mükrim var. Demek ki suframıza, dolayısıyla önümüze bu ikram hediyelerini gönderen bir mükrim var. Kendisini bize bununla sevdiriyor. Bunun mukabelinde bize muhabbet bekliyor, sevgi bekliyor. Biz de ibadetle, taatla, nimetlerinin kadru kıymetini bilmekle, bu nimet onun onun rahmet hazinesinden çıktığını anlamakla, inanmakla kendimizi ona sevdirip, muhabbetini kazanıp, rızasına nail olup, rızasının rahmetinin tecelligahı olan cenneti aliyatına dostlarıyla beraber girmeliyiz aziz dostlarım.